Yen şunu on üç yap değil mi? Bursaspor Krıtik Kütahya deplasmanında Suat abiyle birlikteyiz. Evet Suat abi, önemli bir karşılaşma. on birlerde hemen bir dakika önce açıklandı. Hemen onu vereyim ben. Bursaspor'un on biri. Anıl Ata, Abdullah Tazgel, Mehmet Yiğit, Tahacan Velioğlu, Berkan Mahmut Keskin, Yiğit Ali Bayrak, Furkan Özyapı, Musa Çağıran, Ahmet İlhan Özek, İlhan Depe, Mücahit Can Akçay, Bora Yedek, Hamza Yedek.
Evet.
Suat abi geçtiğimiz hafta ilk on birde forma giyen oyunculardan yine Sedat Cengiz de yedekler arasında. Nasıl değerlendiriyorsun bu kritik karşılaşma öncesinde on biri?
Vefa yok. Onu atladın.
Evet, Vefa da var.
Vefa e, neden yok kadroda onu söyleyelim. Ayak bileğinde bir sakatlık. E, evet ben e, maç öncesinde, daha doğrusu kadrolar açıklanmadan önce e, görüştüm.
Evet, yedekler arasında da yok.
Ayak bileğinde bir sakatlık olduğunu, o yüzden maç kadrosuna alınmadığını söylediler. Bu arada Tahir de yok maç kadrosunda. O da bir e, Muhammed'in olmaması sürpriz değil ama Tahir e, gribal e, enfeksiyon nedeniyle o da maç kadrosuna alınmadı.
Muhammed de yok. Yani tek forvet Mücahit'iz.
Evet, e, Hamza da var canım. E, Hamza da yedekte bir hamle oyuncusu olarak düşün.
Hamza da evet.
Hamza'yı her tarafa kullanabilirsin. Yani kenarlarda da olabilir, ön tarafta da olabilir. E, umarım e, yani Hamza'ya <laughs> gerek kalmaz derken Hamza'ya e, saygısızlık olarak söylemiyorum bunu. E, sahaya çıkan ilk on birin ilk e, evet inşallah iyi bir performans ortaya koyarlar.
İlk kırk beş dakikada koparırlar oyunu.
Orta saha, orta blok e, Musa geri döndü. Geçen hafta biliyorsun antrenman eksiği vardı. <clears throat> O antrenman eksiğini nerede?
Rakip on birde vereyim Suat abi.
Ver ver.
Taylan Arman, Mustafa Emir Akyıldız, Mücahit Çakır, Şemsettin Ender Kılıç, Emircan Çelik, Alpay Eroğlu, Onur Kolay, Eren Kaya, Veysel Karani, Ünal Gökay Eser ve Ömer Faruk Sezgin.
Evet. Yani iki takımın kadrosu üzerinden maç öncesini okumak lazım. Daha önce hafta içerisindeki yayınlarda da ifade etmeye çalıştığım gibi e, Ömer Faruk gibi, e, Veysel Karani gibi, Gökay gibi e, hücum bölgesinde gerçekten çok etkili olan oyuncuları var sevgili Vedat. E, Onur e, takımın beyni, e, orta sahada e, forma giyen e, ve takımı yönlendiren, geçişleri e, yapan, yaptıran bir oyuncu. Dolayısıyla kendi sahasında, kendi seyircisi önünde e, arkaya yaslanarak değil de biraz daha öne çıkarak oynayacaklardır. Bizim takipçimiz sonuçta aramızda on puanlık fark var ama özellikle <clears throat> geçen hafta
Evet, Bursaspor'un takipçisinin kim olduğu konusu hala tam net değil.
sürekli ikinciyle oynuyoruz biz. E, Tarkan'ın, Tarkan Öge'nin çok güzel bir değerlendirmesi vardı geçen hafta X'te. Yani bizim oynadığımız ikinciler e, sürekli değişiyor dedi. Neredeyse her hafta ikinciyle oynuyoruz dedi.
Düzce, Karşıyaka.
Evet.
Yani sonuçta Kütahya.
Şimdi Kütahya.
E, sonuçta buna alışmak mecburiyetindeyiz. Bu karşılaşma bizim için kolay değil. E, zor bir maç olacak. Yani e, bir hafta öncenin e, performansıyla, Silifke maçının performansıyla değerlendirme yapacak olursak zor bir mücadele e, bizi bekliyor diyebiliriz. Ama Bursaspor'un o değişken e, kadrosu ve değişken oyun yapısı üzerinden bir değerlendirme yapacak olursak biraz daha ideal kadroya dönüştüğü için sanki işimizin geçen haftadan e, maç daha zor olmasına rağmen geçen haftadan daha kolay geçeceğini e, düşünüyorum açıkçası.
Reaksiyon vermesini bekliyor musun Bursasporlu oyuncuların?
Yani reaksiyon vermesini bekliyor musun derken e tabii ki yani bizim e, yani şu anda e, aradaki puan farkını en azından takipçimizle on üç puana çıkarabilmek kendi e, elimizde. Ya e, çünkü ya bizim maçın dışında e, üçüncü, dördüncü, beşinci olan takımların ne yapacağı da henüz belli değil. Dolayısıyla biz önümüzdeki bu maçı, e, elimizdeki bu maçı kazanmak durumundayız. Ama şöyle de söyleyelim, yani bunu on puan farkla lider olan bir takımın yorumcusunun söylememesi lazım ama yenemiyorsak da yenilmememiz lazım. Ama yenemeyeceğimiz bir durum yok ortada. Bunu açık söyleyeyim. Yani Kütahya'nın son on iki haftadaki performansına bakıp yenilmeyen bir takım, namağlup bir takım, içeride dışarıda kazanıyor, berabere kalıyor, kaybetmeyen bir takım e, olmasına rağmen kağıt üzerinde bireysel olarak baktığımızda e, çok daha kompakt bir e, kadroya sahip olduğumuzu, şapkadan her an tavşan çıkarabilecek oyuncu yapısına sahip olduğumuzu söylememiz lazım.
üç sıfır kazanmıştık iç, iç sahada da çok e, sıkıntı yaşamamıştı Bursaspor maçta.
E tabii yani ama tabii ki deplasmanların havası çok daha farklı oluyor. Bir kere e, Belediye Kütahya'nın oyuncu kadrosu bu maça bir kere zihin olarak çok farklı bakmışlardır. İkinci olmanın verdiği moralle de bu karşılaşmadan mutlaka puan çıkarmak isteyeceklerdir. Dolayısıyla e, bazı riskleri de alacaklardır. Bu aşamada, bu e, e, ortamda bizim özellikle savunma tarafının iki beklerinin ve stoperlerinin biraz daha öne ön, ön tarafla mukayese ettiğimizde daha zayıf ve daha hata yapmaya müsait e, oyuncu grubu olduğunu düşünürsek kazandığımız topları e, efektif olarak kullanma mecburiyetimiz var. Yani Silifke maçında olduğu gibi değil.
Doğru çıkışlarla
E tabii doğru çıkışlarla, e, doğru paslaşmayla, e, top kaybının minimiz, minimalize etmek suretiyle kazandığımız topları e, rakip alana çok çabuk taşımamız lazım. Bu arada savunmada Silifke maçında gibi bir görüntü ortaya e, çıkmamasını diliyorum.
daha dikkatli olunması lazım.
Daha dikkatli olması lazım. Dediğim gibi ön tarafları iyi, e, Yani özellikle çok dikkatli olması gerekir.
Hem Berkan'ın hem Tazgel'in.
E, oradaki adam paylaşımını, alan paylaşımını e, doğru biçimde yapmaları gerekiyor. E, Allah futbol şansı versin diyorum bizimkilere, bizim çocuklarımıza. Dolayısıyla bu maçı oynadıktan sonra geride sekiz hafta kalacak. E, yavaş yavaş ligin sonuna doğru gidiyoruz. Aradaki puan farkını en kötü ihtimalle koruyarak e, ve tabii, tabii ki e, bizim için uygun olan şey arttırarak e, bir an önce matematiksel olarak da bizi e, rahat bir noktaya, rahat bir konuma taşıyacak puanları toplamamız lazım.
Evet, deplasman serileri başlıyor. Önümüzdeki hafta yine deplasmandayız. Sonra bir iç saha var. Sonra yine iki deplasman var ertelenen e, Maraş deplasmanıyla birlikte. E, Bursaspor'un deplasmandaki performansına bakacak olursak bu da gözümüzü e, korkutan bir durum değil tabii ki.
dokuz karşılaşma oynadık şu ana kadar. iki maç berabere bitirdik, yedi maçı kazandık. İçeride oynadığımız on iki maçın dördünü berabere bitirdik. Ha, Bursaspor taraftarı e, kendi sahasında, kendi seyir, e, tribününde Bursaspor'u özleyecek. Yani özellikle şu beş hafta e, ya da ligin sonuna kadar öyle söyleyeyim. İçeride üç tane maçımız kaldı çünkü. E, geri kalan e, altı karşılaşmayı deplasmanda oynayacağız. E, deplasmanda oynasak da kalpler buraya konuldu bir kez Vedat. Yani Bursaspor taraftarı içeride dışarıda bütün kırk bin, stada gelen kırk bin, onun dışında televizyon başında izleyen, Bursaspor maçı acaba ne oldu diyen yüz binler var. Bu yüz binlerin kalbi buraya kondu. O kalpten e, doğru mesajlar geliyor, doğru sinyaller geliyor takıma. Takımın da bunu iyi algılayıp e, güzel bir haber göndermesi lazım Bursaspor taraftarına ki Bursa'ya döndüğümüzde her şey keyifli bir şekilde devam etsin.
Evet, taraftar akını da oldu Kütahya'ya. Biz gelirken yolda da gördük.
Oo, evet yolda.
Ee, sanki ayrılan kapasitenin üstü geliyor gibi geldi bana yine.
Ya Bursaspor için deplasmanın, deplasman diye bir kavram yok ki. Yani gelirken de konuştuk. Bir şehirden başka bir şehre e, belki de futbol tarihinde görülmemiş bir şekilde e, on bin kişiyle giden bir şehirden bahsediyoruz. Bir futbol kültüründen bahsediyoruz. Dolayısıyla buraya da üç yüz elli idi yanlış hatırlamıyorsam kontenjan. Sonra altı yüz elliye çıkardılar. altı yüz ellinin üstünde bir e, geliş mutlaka olacaktır.
Katılım olacakmış gibi.
Ama bir sorunsuz bir karşılaşma olsun. E, Bursaspor takımı otobüsü geldiğinde oyuncular tribüne giriş, e, sahaya giriş yaptıklarında e, Kütahyaspor taraftarları hoş geldiniz diye tempo tuttular. E, dolayısıyla e, onlar lideri ağırlıyorlar. Onlar e, Türk futboluna damga vurmuş, Türk futbolunda önemli bir e, devrim gerçekleştirmiş bir e, rakibi ağırlamanın onlar da kıvancı, mutluluğu içerisindeler. Umarım onlara da güzel futbol izlettiririz. Ya Bursaspor on puan farkla lider olmuş ama bu liderliği hak eden bir futbol ortaya koydu dedirttirmemiz lazım.
Güzel bir hava.
Çok sıcak, çok sıcak bir hava.
Baktığımız kadarıyla e, çimlerde de bir sıkıntı görünmüyor.
Baktın mı?
Evet, oradan geçerken bir e, gördüm ama tabii bir de yukarıdan da bir daha bakmak lazım. E, güzel bir ortam, maç havası, ne sıcak ne soğuk. Öyle değil mi Suat abi?
Sıcak sıcak. Tam futbol oynamaya elverişli derler ya.
Bize, bize üzerimize geliyor güneş şu an. O yüzden <laughs> öyle gidiyor.
Ha ondan mı? Bir de benim üstümde mont var ya, ondan herhalde. Ya bu arada bu müzik sistemine de bir çare bulmak lazım ya. Biz yayıncılar açısından gerçekten çok zorluk çekiyoruz. Özellikle iç sahada da öyle. Yani ben seni duymakta güçlük çekiyorum.
Evet. Yani.
Burada da öyle. Yani burada...
Taraftarlar bizi duyuyorsa şu an yayından o önemli.
Ha tabii önemli olan o. Bağıra bağıra konuşuyoruz ya, o açıdan söyledim. Yani e, güzel bir karşılaşma olmasını bekliyorum, umut ediyorum. Bursaspor'a güveniyorum.
Evet, yorumlara şöyle bir baktım.
He.
İyi yayınlar demişler. Bugün alacağımız bir galibiyetle taraftardan özür dilemiş olur Bursaspor diyenler var. Bize ters gelen Cenk Laleci Hoca'ya karşı bu kez kazanacağız. Yine başarılar diliyor taraftarlar. üç bir alacağız, merak etmeyin. Bir de açık oynarlarsa duman ederiz Bornova'ya döner diye bir yorum var.
Söyle.
bir sıfır kazanırız diyenler.
İnşallah.
Şöyle bir, çırp, bir çırpıda değinmiş oldum yorumlara.
Valla kaybederiz ya da ne bileyim e, daha başka bir sonuç çıkar diye kimse geçmez. Ne tribüne otururlar ne de televizyonun karşısına otururlar. Herkesin aklında fikrinde galibiyet var. Bu takım da galibiyete yakın. E, rakibe, e, rakip bize saygı duyuyor tabii. Ama e, çok da kapalı oynayacaklarını düşünmüyorum. Daha açık, daha futbolun pozitif taraflarını yansıtmaya çalışacaklardır. Biz e, rakibin vereceği açıkları, onların yapacağı hataları e, değerlendirelim. Önemli olan o. Değerlendirmeye müsait oyuncu yapısına da sahibiz. Ahmet İlhan'dan bir dönüş bekliyorum artık. Yani Ahmet İlhan'ın o egzantrik golleri var ya, böyle sıra dışı sıra dışı sıra dışı golleri var, sıra dışı vuruşları var, şutları var, çabukluğu var, kenardan içeriye kat edişi var.
Evet. Ekstra gollerinden bir tanesi.
Ee, bunlar önemli. Bunları bekliyoruz. İlhan Depe'den üstün bir performans bekliyoruz.
Üretken ayaklardan, Furkan'dan, Yiğit Ali'den.
Yani Mücahit'ten de biraz daha Mücahit'ten de biraz daha dikkatli olup iki stoperle birlikte boğuşmasını bekliyoruz amiyane bir tabirle. O onlar e, onlarla boğuşurken e, tehlike hunisinin havuzunun içerisine girecek. Özellikle orta sahadan ve kenarlardan girecek oyuncuların da içeriye kat ettikten sonra şut atarak e, gol seçeneklerini fazlalaştırmasını bekliyoruz açıkçası.
Tabii şimdi iç sahada oynamanın avantajıyla rakipler hep ilk dakikalarda baskı kurmaya çalışıyor. Muhtemelen Kütahya'da da bunu yaşayacak Bursaspor.
Bilmiyoruz artık oyun planı ne. Yani merak ediyorum ben de.
Evet, genelde hep öyle oldu bu deplasmanlarda.
E tabii topa daha çok sahip olmaya çalışacaklardır. Yani topun olduğu bölgeye baskı yapacaklardır. Bizim rahat kullanmamamızı e, sağlamaya çalışacaklardır. Ama burada işte ya pas kalitesi çok önemli. Yani baş, hem tecrübe hem de pas kalitesi abi.
Tecrübe biraz da devreye girecek burada.
Net olmamız lazım bizim yani, net net. Yani tak tak gör, gördüğümüz oyuncunun ayağına oynamamız lazım.
Ne yaptığını bilen.
Yani tabii özellikle kenarlardan içeriye attığımızda da yani nereye attığımızı fark etmemiz lazım ki. Yani top bizde kalsın, atağı sonuçlandırabilelim. Atak sonlanmadığı zaman tehlike oluyor. Çünkü rakip topu kazandığı zaman çok hızlı çıkmak e, durumunda kalıyor. E biz Ön bölgede çok oyuncuyla bulunduğumuz için geri dönüşlerimizde bazen sıkıntı yaratıyor. O yüzden atak sonuçlandırmamız lazım. Out mu olacak, out olsun. Korner mi olacak, korner olsun. Kaleci kurtaracak, kaleci kurtarsın. Sonuçlandıralım. Mutlaka sonuçlandıralım.
Diyelim ve yayınımızı da kapatalım. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Maç öncesinden şimdilik bu kadar. Umarız güzel bir sonucun ardından yine Suat abiyle sizlerle neşeli bir programa imza atarız karşılaşmanın ardından. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.